Ne oluyor? Ne oluyor? Hı, ne oluyor? Ay siz ne büyük sınıfmışsınız ya. Ne oluyor arkadaşlar? Bu kim müdür bey? Yeni gelen öğrenci. Adı da Floyd. Bir tane daha geliyor diyor. Neydi? Aa, dur. Aa, biri geliyor. Merhaba, ben Kalkan Göbek. Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor? <laughs> Kalkan Göbek bu arada. Gerçek. Sahte değil, gerçek. O ne kadar çok kişiymişsin. O zaman gelin sizle P G'li düşünmeme oynayalım. Olur, hem bize de bir değişiklik olur. Tamam o zaman. Şimdi ee, müdür bey senle bizim öğrenci oynasın. Tamam hadi oynayalım. Başlasın, hadi başlayalım. Ben hangisi? Ben maviyi kırıyorum, sen beyazı. İlk hangisinden başlıyoruz?
Kırdım kırdım. Kırdım. Kırdım.
İlk, ilk hangisinden başlıyoruz?
Sen mavi vurdun, ben de mavi vurdum.
Tamam, ilk ortadan başlayalım. Tamam. Hadi ilk ortadan başlayalım. Hı. Ortadakilerini kırdık. Oo, bayağı gitti. Bu öğrenci benim kafamı karıştırdı. Hmm. Kaybetti.
Ananı.
Ve sen kazandın müdür bey. Tamam. Sonrakine bir kere oynadın zaten artık yani. Ne yapalım? Ben de bir şey diyemedim. <laughs> Aa, portal açıldı lan. Hadi biz kaçıyoruz. Bay bay. Hadi bay bay. Bay bay. Bura çok iyi bir evrendi. Görüşürüz. Seneye peki yeniden görüşürüz. Hadi bay bay. Bay bay. Sizi çok sevdim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.